Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, geçen derste innellezine keferu sevaun aleyhim enzeltehum em lem tunzirhum la yu'minun ayetinin kendinden önceki ayetlerle mana münasebetini okumuştuk ve şu nazmını okumuştuk. Şimdi inşallah bu derste bu ayetin kelime tahlilini okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme unzur. Sonra bak ilel lataifil mundecimeti fi nazmi eczai hazil ayet. Sonra bu ayetin kelimeleri arasındaki nazım inceliklerine, mana inceliklerine bak. Feevvelen istenis. Öncelikle ünsiyet kazan. Bi inne vellezine. İnne ve, le, ve ellezine edatlarına. Fe innehuma, çünkü bu iki edat, bu iki kelime yani inne ve ellezine ecvelu ve esyeru ma yusadifuke fi menazil tenzil. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri arasında en çok karşılaşacağın kelimelerdendir diyor Üstad bu iki kelime. Yani Kur'an ayetleri içerisinde geçen kelimelerden inne ve ellezine çok geçer. Ve li emrin ma, ve önemli bir iş mesele sebebiyle ekserel Kur'anu, Kur'an-ı Kerim çok zikretmiştir. Min zik zikrihima. Bu iki kelimeyi, bu iki edatı yani inne ve ellezine edatlarını ayetlerde Kur'an-ı Kerim çok zikretmiştir. İz, çünkü ma'huma min cevheril belagati nüktetani ammetani gayru ma tahtesse kulle mevkiin. Zira diyor Üstad Hazretleri genel olarak ayetlerde geçen bu inne ve ellezine edatları belagat noktasında, belagatın cevheri noktasında bunların diyor genel olarak iki tane nükteye sahiplerdir umumi olarak. Yani iki tane e, mana inceliği vardır bu iki edatta.
Emme inne, şimdi inneye gelecek olursak fe inne min şeniha en tesqibe satha nafizeten ilel hakikati. Şimdi bu inne edatın özelliklerinden birisi diyor üstad, manalarından birisi satı yani yüzeyi, yüzeyden bir nafize yani bir delik açarak hakikate ulaştırması. Yani bu inne bir cümlede geliyorsa diyor Üstad Hazretleri, bunun o bu innenin bu cümledeki vazifesi yüzeyi, satı yani zahiri delerek e, hakikate ulaştırmaktır. Ve tusile el hukme ileyha ve hükmü, o cümlede geçen hükmü hakikate ulaştırmaktır. Keenneha sanki bu inne irkud dava itteselet bil hakkı, sanki bu inne hak ile ittisal etmiş, hak ile birleşmiş bir iddianın kökü gibidir. Yani bir cümlede bir iddia geçiyorsa bu inne de diyor adeta o iddiayı hakkı ulaştırma noktasında bir ittisaldir, yani bir ulaştırma sebebidir. İddiayı hakkı ulaştırma noktasında. Mesela örnek veriyor. Örneğin inne haza keza, yani sen şöyle desen ki bu şöyledir desen, ey yani el hukmu ve hazi dava leyset haliyeten ve la mübtedaaten ve la itibariyeten ve la mustahdesen. Şunu demiş oluyorsun diyor. Yani bu şöyledir deyince bu şöyledir. Yani haza hakeza dediğin zaman onun başını inne getirdiğin zaman diyor işte bu şöyledir hükmünde diyor veya bu dava ettiğin şey diyor. İnne gelince diyor bu bu başına, bu kullandığın cümlenin başına bu şu manaya geliyor diyor. Bu davanın, bu hükmün hayali olmadığı, sonradan ortaya çıkmadığı, itibari yani ona göre buna göre şuna göre olmadığı ve sonradan meydana gelmediği manasını ifade etmiş oluyor diyor. Zira in, neden? Çünkü inne sabit hakikatler için kullanılan bir edattır. Yani manalarından birisi budur. Bel hiye minel hakaikil cariyeti sabiteti, aksine inne kullanıldığı zaman orada ifade edilen bu hüküm veya bu dava sabit hakikatlerden olduğu ifade edilmiş olur. Yani inne edatının cümlede gelmesinde böyle bir etkisi var diyor. Ve ma yuqalu min enne inne li tahkiki.
İnne için ayrıyeten şöyle söylenir. İnne tahkik için gelen bir edattır. Yani cümlenin başına geldiği zaman o cümlede geçen hüküm hakkında inne edatı ne yapar? Tahkik, perçinleme manası ifade eder. Fenvanu lihazil hakikati vel hasiyeti, yani şu manayı verir. Bu ifade edilen, bu cümlede ifade edilen bu hakikatin, bu hükmün inne başına geldiği zaman bir nevi onun işaretidir hakikat olduğuna dair. O cümlede geçen dava ve hüküm noktasında. Ve nüktetül hususiyetu, şimdi inne hakkında özel nükteye, özel manaya gelecek olursak, huna, ya burada, yani bu ayette bu inne edatının innellezine keferu dedi ya, burada innenin ne mana ifade etti? Ya bu, bu ayetin anlamı bağlamında ne mana ifade ettiğine gelecek olursak ki bundan önceki hüküm genel manasıydı. Burada da hususi, bu ayetle alakalı bu innenin hususi manasını ifade edecek üstad. Hiye şudur. Enne inne ellezi şanuhu. İnnenin hali şudur ki, hakikat şudur ki, reddü şirki vel inkari ma'a ademihima fil muhatabi. Şimdi innenin manalarından birisi diyor üstad, inne bir cümlenin başına geliyorsa, bir cümleye geliyorsa, bir cümlede kullanılıyorsa ne içindir? Şek ve inkarı reddetmek içindir. Şimdi burada belagat ilminde, meani ilminde şimdi haberi cümle denen cümleler vardır. Şimdi bu haberi cümleler üç kısma ayrılıyor. Birisi iptidai, birisi e, e, talebi haber, birisi de inkarı haber diye. Şimdi innenin geldiği cümleler ya talebi haber cümlesi oluyor ya da inkarı haber cümlesi oluyor. Şimdi ta, talebi haber ne demektir? Yani karşıdaki muhatap eğer şek şüphe içerisindeyse o muhatabı ikna etmek için inne edatıyla başlanır. Ya inne ve benzeri bu tekit edatlarıyla başlanır. Ki muhatabı ikna etmek için ve, ve eğer muhatap inkar içerisindeyse ve keza yine inne edatı kullanılır.
Bunun dışında mesela iptidai haber olarak örneğin İkra bismi rabbikellezî halak, Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olan ayeti. Mesela bu ayette hiçbir tekit edatı kullanılmamıştır. Hiçbir tekit edatının kullanılmamasından ne anlaşılıyor? Karşıda bu muhatabın, bu ayete muhatap olan kişinin, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayette geçen hüküm noktasında hiçbir tereddütün, hiçbir şüphesinin, hiçbir inkarın olmadığını, aksine ayette geçen hüküm noktasında kabule açık olduğunu anlıyoruz. İşte dolayısıyla belagat sanatında, belagat ilminde inne mesela bir kullanılan bir cümlenin başında geliyorsa veya o cümle içerisinde geliyorsa mutlaka orada karşıdaki muhatabın şüphe veya inkar içerisinde olduğu anlaşılıyor. Şimdi bu hükümle beraber diyor Üstad, ma ademihime fil muhatabi, yani muhatapta bu bu ayete muhatap olan kişide, dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bu ayet e, şüphe veya inkar gibi bir durum mevzu bahis değil. Yani Efendimiz de bu ayet, ayetlere karşı şüphe ve inkar asla mevzu bahis değil. Peki öyleyse bu ayetin başında neden inne geldi? İnnellezine keferu dedi. Zira inne şek ve şüpheyi izale etmek, ortadan kaldırmak için, inkarı ortadan kaldırmak için gelir. E, dolayısıyla Efendimiz de bu, bu ikisi yok, şüphe ve inkar olmadığını neden burada inne geldi? İnnellezine keferu dedi. İşte lil işaret ile şiddet hırsin Nebi aleyhisselam ala imani. Efendimizin kafirlerin iman etme noktasında şiddet hırsına, yani onları iman etmeleri için ne kadar hırslı olduğunu ifade etmek için burada inne edatı gelmiş bu ayetin başına. Yani şunu diyor, inne şüphesiz ki sen bu kafirlerin iman etmeleri noktasında çok hırslısın. İşte burada inne bu manayı ifade ediyor. Ve emme ellezine, şimdi ellezine gelecek olursak fe'len bil ki enne ellezi, bu ellezi isim mevsul deniyor buna Arapça gramerde. Bu ellezi isim mevsulü min şeyni el işaretu el işareti ilel hakikatil cedideti elleti uhissu bihal aklu kablel ayn. Şimdi bu ellezinin manalarından birisi diyor üstad, gözden önce aklın gördüğü yenilenen hakikate işarettir. Yani bir cümlede bu isim mevsul geliyorsa, bu isim mevsule ellezine, ellezi, elleti gibi bu isim mevsulleri geliyorsa bil ki diyor üstad orada yeni bir şeyler oluyor. Yeni bir hakikatler meydana geliyor. Yeni manalar ortaya çıkıyor. İşte burada ellezine gördüğümüz yerde biz bunu anlayacağız. Mesela şunun gibi وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. Mesela ne dedi? Onlar sana indirilene iman ederler. Yani ne, ne demek? Burada işte o iman edenlerin iman noktasında bir tecdit olduğu, iman yeni yeniye, yeniden yeni iman edilen, edilen şeylerin olduğunu ifade etmiş oluyor. İşte orada ellezine edatı bu yeni hakikatlerin, yeni manaların var olduğunu ifade etmiş oluyor. Ve ehazet fil fil in'ikadi ve lem teşted ve lem teştedde ve yeni yeni manaların ortaya çıkacağını ve henüz o manaların, o hakikatlerin olma sürecinde olduğunu, henüz işte o hakikatlerin, o manaların tamamlanmadığını ifade etmiş oluyor bu ellezine. Bu ellezi e, ismi mevsulü. Bel aksine tetevelledu min imtizaci eşyain. Aksine yeni şeylerin bir araya geldiğini, yeni şeylerin bir araya gelmesinden yeni şeylerin, yeni manaların, yeni hakikatlerin ortaya çıktığını ifade ediyor bu ellezi edatı. Ve te, ve teahazi esbabin manevi garabetin ve yeni yeni ve sebeplerin bir araya toplanarak, sebeplerin alınarak e, alışık olmadık cinsten, alışık olmadık çeşitten hak, yeni hakikatlerin oluştuğu, meydana geldiği manasını veriyor. Bu ellezi, ellezine, elleti gibi isim mevsulleri ve, ve lihaza işte bu sebeple tera min beyni vesaitil işareti ve tasviri fil inkilabil müceddidi lil hakaiki lafzu ellezi. İşte bu sebeple diyor, yeni yeni hakikatlerin meydana gelmesinde, yeni yeni hakikatlerin oluşmasında, yeni yeni tasavvurların oluşmasında e, vasıta olarak bu ellezi lafzı gibi lafızları görürsün. Yani diyor ki ellezi veya ellezine, elleti gibi isim mevsullerin geldiği yerlerde bil ki e, yeniden yeniye hakikatler ortaya çıkıyor. Yeniden yeniye yenilikler meydana geliyor.
Eysara alel elsineti ve eksara devaraniha. Bu e, e, ellezi edatı dile çok da e, dilin üzerine çok da kullanılan, yani mesela günlük Arapçada da çok kullanılan bir edattır. Ve aynı zamanda e, konuşmalar arasında çokça geçen bir ismi mevsuldür bu ellezi, ellezine gibi edatlar. Felemme en tecelle müessisül hakkaika ve huvel Kur'an. Ne zaman ki hakikatlerin müessisi olan Kur'an-ı Kerim nazil oldu, nazil olmaya başladı. Edmahale envaun ve nakadet fusuluha. Yeni yeni nevler ortaya çıktı ve fasıllar ortadan gitti. Yani fasıllar e, dağıldı, ortadan kalktı, e, nevler, çeşitler hükümden kaldırıldı. Ve teşekkelet enva'u uhar ve tevel, tevelledet hakaikun uhra. Ve yeni yeni nevler vücut buldu ve yeni yeni hakikatler ortaya çıktı. Dolayısıyla burada da ellezine kullanılmasındaki kasıt, Kur'an-ı Kerim burada yeniden yeniye bir hakikatin var olduğunu, yeni hakikatlerin, yeni oluşumların meydana geldiğini ifade etmiş oluyor. Mesela örneğin mantık ilminde nev, insan cinsinin hayat sahipleri arasında olması noktasında kullanılır. Mesela ben el insanu hayvanun dediğim zaman, insan bir canlıdır dediğim zaman bu insanın canlılar nev'ine ait bir canlı olduğunu ifade etmiş oluyorum. Dolayısıyla nev tabiri mantık ilminde ıstılah olarak bu manayı ifade etmiş oluyor. Ve aynı zamanda burada fusul geçti. Fasıl da mesela ben el insanu hayvanun natukun dediğim zaman, yani insan konuşan bir canlıdır dediğim zaman, işte insanın konuşma özelliğine sahip, insanın akletme özelliğine sahip, düşünme özelliğine sahip bir canlı e, demiş oluyorum. Bunu deyince de işte insanı diğer canlılardan ayıran böyle özellikleri olduğunu söylemiş oluyorum. İşte buna mantık e, ilminde, mantık e, teriminde buna da fasıl deniyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ellezine'yi getirerek nev anlamında, nev inkısamı anlamında, Nev tertibi anlamında ve fasıl tertibi anlamında e, Arap'ın cahiliye zamanında yapılan bu taksimatların e, yıkılacağını Kur'an'ın e, metodolojisiyle, üslubuyla yeni yeni e, neve dair kavramlar ve fasla dair kavramların oluşacağını ifade etmiş oluyor. İşte bu ellezine e, burada innellezine de innellezine keferu ayetinde kullanılarak. Emme tera zamanel cahiliyeti keyfe teşekkeletil enva'u alel ala ravabit ala ravabitil milliyeti ve tevelledetil hakika hakaiku el içtimaiyetu alel asabiyetil kavmiyeti. Şimdi sen diyor görürsün ki Arap'ın cahiliye zamanında, Arap'ın cahiliye e, zamanında nevler yani insanları kısımlara ayırma noktasında e, bağlar milliyet yani kavmiyet üzerinden yapılıyordu. Arap'ın cahiliye zamanında kavmiyetçilik vardı. Dolayısıyla insan sınıfları kavme mensup olarak nev nev kısmısı. Mesela Beni Haşim e, gibi böyle kavim kavim insanları böyle nevlere ayırıyorlardı. Ve aynı zamanda sosyal hayatta da e, insanları kavimleri üzerinden böyle e, kimliklendiriyorlardı. O zamanki işte nevlere, fasıllara ayırma durumu böyleydi. Yani insanlar o zaman kavimleri üzerinden, e, milliyetleri üzerinden, böyle ırkları üzerinden, bu asabiyet üzerinden böyle nevlere ve fasıllara ayrılıyordu. Felemme ence el Kur'anu, ne zaman Kur'an-ı Kerim nazil oldu geldi, kata tilke ravabite, bütün bu rabıtaları, bütün bu Arap'ın cahiliye yaptığı bu sınıflandırmaları ortadan kaldırdı, kesti. Ve harrabe tilkel hakaike, ve bütün Arap'ın cahiliyesinin bu kavmiyetçiliğe, ırkçılığa dayalı bütün bu hakikatlerini, kendilerine ait bu hakikatlerini, kendileri uydurdukları bu hakikatlerini ne yaptı? Harap etti, yıktı. Feessese bedelen anha enva. Onun yerine yeni yeni ne çeşitleri ortaya koydu Kur'an-ı Kerim. Yani ne yaptı Kur'an-ı Kerim? Mesela insanlar kavimlere göre ayrılmışken Kur'an-ı Kerim insanları dini üzerinden ayırdı. Mesela ehli iman dedi, ehli küffar dedi, ehli nifak dedi. İnsanları böyle mesela üç neve, üç kısma ayırdı. Ve fusuluha erravabite erravabite eddiniye. Ve aynı zamanda ne yaptı? Bu insanların fasıllarını yani hususiyetlerini, özelliklerini dine Din noktasında bu rabıtaları, bu bağları kurdu. Yani insanları e, imanları üzerinden e, veya imansızlıkları üzerinden e, veya nifakları üzerinden fasıllara, özelliklere ayırdı. Feteemmel. İşte bu mevzu hakkında iyice sen de düşün. Felemme eşrakal Kur'anu ala nev'il beşeri. Ne zaman Kur'an-ı Kerim nev beşer üzerine doğdu, tezahere bi diyaihi. Kur'an-ı Kerim'in ziyasıyla çiçekler, hakikat çiçekleri açtı. Ve esmere bi nurihi kulubun. Ve, ve Kur'an-ı Kerim'in nuruyla ne yaptı? Kalpler meyve verdi. Fe tehasselet hakikatun nuraniyet. Bununla beraber, böyle olmakla beraber, bununla beraber ne oldu? Nurani hakikat ortaya çıktı. Hiye faslu nev'il müminin. Bu nurani hakikatler nedir? Bu da diyor Üstad Hazretleri, mümin nev'inin, yani ehli imanın, ehli iman kişilerin özellikleri. Sümme lihubsi ba'din nufusi teaffenet fi mukabeleti diyai tilke nüfus. Sonra kafirler, kafir gibi pis e, nefislerin ortaya çıkmasıyla beraber ne oldu? Bu güneşi şeyin, Kur'an-ı Kerim'in bu ziyası karşısında bu kafir nüfusları, bu kafir ruhlar ne oldu? Teaffün etti, kokuştu, pislendi. Yani bunların pislikleri, pis hususiyetleri, pis özellikleri, pis fasılları, kötü fasılları ortaya çıktı. Fe tevelledet hakikatu semmiyetun hiye hassatu nev'i men kefere. Ardından e, kafir cinsine ait, kafir insanlara ait e, zehirli hakikatler, özellikler ortaya çıktı. Emanete hıyanet gibi, yalan gibi, kizp gibi, işte küfrün altında yatan bu gibi habis, necis gerçekler, hakikatler ortaya çıktı, doğdu. Ve eydan ve yine beyne ellezine vellezine tunasibu. Ve aynı zamanda burada innellezine keferde geçen ellezine ile daha önceki ayetlerde geçen ellezine ve vellezine, yani müminlerin tarifi noktasında geçen o ellezine ve vellezine, bu isim mevsulleri arasında münasebet, mana münasebeti vardır diyor Üstad. İlem bil ki ennel mevsule, bu isim mevsuller, bu ellezi, ellezine, elleti gibi isim mevsulleri kel elifi ve lami, Elif ve lam gibidir. Yani elif ve lamın özelliklerini taşır. Yani lam-ı tarifin özelliğini taşır. Yüstamelu fi hamsi meani. Beş mana noktasında aynı bu lam-ı tarif gibi bu isim mevsuller de kullanılır. Eşheruha el ahd. Bu beş mananın en meşhuru ise ahddır. Nedir bu ahdlar? Ahd-ı zihni, ahd-ı harici, ahd-ı huduri, huzuri. Diğerleri cins ve istirak. İşte bu beş mana varsa o zaman lam-ı tarif ve isim mevsuller kullanılıyor. Fe ellezine, zira ellezine isim mevsulu huna işaretun ila sanadidil kufr. Burada ellezine'nin manalarından birisi innellezine keferu'daki bu ellezine, bunun manalarından birisi, mana işaretlerinden birisi burada ellezine diyerek küfrün ileri gelenlerine Kur'an-ı Kerim işaret etmiş oluyor. Emsale Ebi Cehlin ve Ebi Lehebin ve Umeyyet ibni Halefin ve katmatu alel kufr. Bu küfür üzerine ölmüş olan Ümeyye İbni Halef, Ebu Leheb ve Ebu Cehil gibi küfrün ileri gelenlerine Kur'an-ı Kerim ellezine diyerek burada innellezine keferu diyerek özellikle hususi manasıyla burada bu küfrün ileri gelenlerine işaret etmiş oluyor. Feala haza fil ayeti, işte bunun üzerine bu ayette ihbarun anil gayb. Dolayısıyla bu ayette gaybten haber vermek var. Zira niye? Küfrün ileri gelenlerinin küfür üzerine ölmüş olduğunu bize haber veriyor. Ve emsalu haza lemaatun ve bu gibi e, isim mevsulleri hepsi birer lemadır, parlamadır, parlamadır. Yetevelledu minha nev'un minel icazi minel envail erbati lil icazil manevi. Dolayısıyla diyor bu gibi e, ellezineler böyle gaybten haber vererek ne yapmış oluyor? E, dört tane e, gayb, gaybın çeşidi olan, yani dört tane gayb çeşidinden birisini mucizevi bir şekilde bize haber veriyor. Bu dört gayb çeşidindedir Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği. Birisi Kur'an-ı Kerim mesela bu kainatın gaybından, kainatın gayb, gayblerinden haber veriyor. Birisi mesela gayb-ı mutlak olan Cenab-ı Hak'tan, Cenab-ı Hak'tan haber veriyor Kur'an-ı Kerim. Birisi mesela Kur'an-ı Kerim bizim için gayb olan maziden, mazide geçen hadiselerden haber vermekle ne yapmış oluyor? Bizim için gayb olan maziden haber vermiş oluyor. Birisi de Kur'an-ı Kerim müstakbelden, gelecekten haber vermesiyle, bizim için gayb hükmünde olan gelecekten haber vermesiyle böylelikle Kur'an-ı Kerim dört çeşit gaybten haber veriyor ayetlerde.
İşte diyor Üstad da burada bu ellezine burada kullanılan ve diğer ayetlerde e, bu gaybın dört çeşitten bir çeşidi olan e, mazi gaybından, yani geçmiş gaybından bu küfrün ileri gelenlerinin e, küfür üzere öldüğünü haber, bize haber vererek ne yapmış oluyor? İşte e, bu gayb çeşitlerinden bir çeşidini e, bize ne yapmış oluyor? Haber vermiş oluyor. Bize ifade etmiş oluyor. Bu mevzu devam eder inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.